Herkese merhaba. Hafta sonu tatilimin Salzburg ayağında <laughs> diyelim. Son gününde Hofbrunn Sarayı'na gittim ve iyi ki gitmişim. Bütün günümü ona ayırdım. Çünkü bayağı bir etkinlik var. Burada şeyden bahsediyorum. Bu arada otel, yani misafirhane diyeyim. Misafirhanemin bulunduğu dini kilise, katedral karışımı bir yerin avlusundayım bakın. Evet. Orada bir etkinlik vardı. Fountain Tricks diye. Bu şey olarak geçiyor. Mannerism, davranışçılık geleneğini yaşatmak adına böyle bir insanlara sürprizler yaparak, şakalar yaparak ve onları şaşırtarak bir etkinlik planlamışlar. Tabii bu benim çok daha yüksek bir şey bekliyordum. Böyle korku tüneli tarzı bir şey bekliyordum ama o kadar değil. Tabii insanlara zarar vermeden. Çünkü fountain dediğimiz o fıskiyelerden beklemediğiniz anlarda normalde suların fışkırması lazım. İşte sizi ıslatması lazım. Ama şu an Ekim ve soğuk olduğu için böyle bir şeyimiz yok. Böyle bir durumumuz yok dendi. Tabii ki normaldir. Çünkü ben de istemezdim yani. Ama şey yapmışlar. Sistem şu. 20 adet istasyon var orada. 20 istasyonun her birinde farklı kültürel ve dini tarih, din tarihi ve kültürel tarihle ilgili birçok etkinlik var. Mesela bazı yerlerde işte o şaka fıskiyeleri vardı ama bilinçli olarak yapılıyor. Yani işte burada fıskiye var, şöyle isterseniz durun, isterseniz çekilin şeklinde. Fıskiyeler olmadık bir yerden böyle bir su atıyor falan. Onun dışında ben tabii ki kendi ilgi alanım gereği tiyatro kısmını beğendim. Eski Salzburg ve Avusturya'daki eski yaşam tarzını anlatan biblolardan oluşmuş hareket eden bir görsel vardı tiyatro sahnesinde. Bu görsel müzik veriliyor ve oynatılıyor. Yani her biri bir şey yapıyor. Örneğin fırıncı var. Fırıncı işte tek tip hareket tabii. Fırın sopasıyla fırına bir şeyler atıyor falan. Hani böyle tek tip hareketle hepsi bir şeyler yapıyorlar. İçinde yaklaşık 50-60 insan var. Onların o ahengini görmek güzeldi. Videoyu paylaşacağım. Onun dışında resim çekiliyorsunuz bol bol. Bazı yerlerde sesler de var. Böyle değişik yine dini temelli sesler de var. Bol bol yine din figürleri var. Farklı bir etkinlik oldu.
Onun dışında sarayın bahçesi çok güzeldi. Doğası müthişti. Hava müthiş temizdi. Bol bol oksijen aldım. Hatta başım döndü oksijenden. Onun dışında müzik gösterisi vardı. Büyük ihtimalle yeni kursiyer diyeyim ya da amatörce yapanların oluşturduğu bir grupla bir bahçe müziği yaptılar. Çok güzeldi. Daha sonra sarayın içini ben çok beğendim. Gösteri sergilenen şeyleri çok beğendim. Saray da güzeldi. Yolunuz Salzburg'a düşerse ve buraya mutlu gelirseniz mutlaka Hofbrunn Sarayı'nı görün derim. Efendim.